Merhaba. Uzunca bir aradan sonra yine Varroa mücadelesi zamanı geldi ve ben de sizlerle buluşarak bu videoyu çekme gereği duydum. 25 yıllık akademik hayatımda yaptığım tüm çalışmalar, deneyler ve birikimlerin sonucu bir formül hazırlayarak sizleri kitosan adlı molekülle tanıştırmamı sağladı. Genelde arıcılık sektöründe insanlar için olan arıya taklit edilir. Hatta bazen dozu dahi değiştirilmeden insanla arı bir tutulur. Halbuki kitosan arının orijinal bir molekülüydü. Çünkü arının dış yüzeyi kitinle kaplıydı. Her ne kadar insanlarda çok farklı alanlarda kullanılsa da kitosan ilk defa arılarda tam orijinal amacıyla kullanılacak kitin tabakasının ağ oluşturmasını, yenilenmesini ve yaranın iyileşmesini sağlayacaktı. Kitosanlı formülü oluştururken kafanızı karıştırmamak ve aynı zamanda da bir şeyin her şeye iyi geldiğine inanmadığım için kitosanın diğer özelliklerinden sizlere bahsetmedim. Ve bunun reklam olarak kullanılmasına da izin vermedim. Sadece yara iyileştirme üzerine yoğunlaşmak istedim. Halbuki kitosan aynı zamanda bir prebiyotikti. Prebiyotik, arıların bağırsaklarındaki iyi bakterilerin sevdiği yiyecek demek. Biz arılara dışarıdan yararlı mikroorganizma vermek yerine içerideki yararlı mikroorganizmaların sayıları az bile olsa kitosanla beslenerek coşmasına ve sevdiği yiyecek olduğunda ortamda çoğalmasına ve mikrobiyotanın sağlıklı olmasına yardım edebiliyorduk. Kitosan aynı zamanda bir dezenfektandı. Ne demek dezenfektan? Antimikrobiyal özelliği var ancak direnç oluşturacak kadar güçlü değil. Sadece geçici bir süre ortamı dezenfekte eden. Dolayısıyla kitosan yara iyileştirirken o 24-48 saatlik sürede de açık yaranın enfeksiyon kapmasını önleyecek bir avantaj sunuyordu bu formülle. Ama ben hep kitosanın yara iyileştirme özelliği üzerinde durmak ve bunu vurgulamak istedim. Çünkü siz değerli arıcılarımıza her zaman söylediğim gibi aslında varroalı bir arı bıçaklanmış bir insana benziyor. Bıçağı çıkarttığınız anda hastaneye götürdüğünüzde hemen orayı kapatmanız, kan kaybını önlemeniz ve pansuman yapmanız gerekiyor. Halbuki her varroa mücadelesinde biz o bıçağı çıkartıyoruz ve arılar enfeksiyondan ölüyor demiştim. Kitosanın yara iyileştirmesi insan derisinin tamamen böcek derisinden farklı olması dolayısıyla böcek derisindeki ana madde olan kitini polimerize etmesi üzerineydi. Bu süreçte çok farklı yaklaşımlarla, çok enteresan yaklaşımlarla karşılaştı. Örneğin Bu kitini güçlendiriyormuş, kitini iyileştiriyormuş. Kitini sağlamlaştıran varroa'nın da kitinini sağlamlaştırır. Varroalar daha dirençli hale gelir diyenler oldu. Siz bir yara iyileştirici krem kullandığınızda yaranın hızla kapandığını görürsünüz. Ama sağlıklı derinize bu kremi uygulamaya devam ettiğinizde hiçbir zaman için deriniz kalınlaşmaz ve bir timsah derisi haline almaz. Kitosan yaralı bölgeyi doldurarak kitinin oradaki ağlaşmasını ve bir an önce tabaka haline gelmesini sağlayan bir harçtı. O yüzden bu yaklaşım gerçekten beni çok şaşırttı. Diğer bir yaklaşım ise kitosan deniz kabuklularından elde ediliyormuş. Yani arıyla hiç alakası olmayan deniz canlılarını biz kovana koyuyoruz şeklindeydi. Kitosanın en fazla bulunduğu iki canlı grubu, biri böcekler, diğeri ise deniz kabuklularıdır ve ikisinin de yapısındaki molekül yapısı aynıdır. Ancak 1 gram kitosan elde etmek için milyonlarca böceği öldürmeniz gerekirken 100 tane deniz kabuklusundan aynı oranda kitosanı kolaylıkla elde edebilirsiniz ve arasında hiçbir fark yoktu. Ben ilk gün söylediğimi bugün de söylüyorum. Benim parfümüm de varroayı döker. Mesele dökmek değildi. Ama hep siz değerli arıcılarımız bu mesele üzerinde takıldınız kaldınız. Bir ilaç, bir ürün ne kadar çok varroa döküyor diye baktınız, varroaları saydınız. Hatta o ürünün arkasından başka bir ürün daha kullanıp tekrar dökülme var mı diye bir önceki ürünün etkinliğini test ettiniz. Yine söylüyorum ve bunu söylemekten bıkmayacağım. Varroa'yı benim parfümüm de döker. Ama döktükten sonra yarayı iyileştirmediğiniz sürece her varroa mücadelesinden sonra arı ölümleriyle karşı karşıya kalacaksınız. Varroa'yı dökmek bir çözüm olsaydı arılarınız hala ölmeye devam etmeyecekti. Ve bu yüzden de yine diğer bir yaklaşım olan varroa'yı döktük de yarayı mı iyileştirmek kaldı yaklaşımı da gerçekten beni derinden etkiledi diyebilirim. Yaranın iyileşmesini gözle göremediğiniz için bu konuda tatmin olamadınız. Ama bilim tam da işte bu aşamada devreye giriyordu. Elektron mikroskobu ve resimlerini çektim. Yayınımı özellikle sizlerle paylaştım. Tüm dünya, dünyanın en prestijli dergisinin hakemleri tüm bilimsel içeriği kabul etti. Ama sizleri ikna etmek bu anlamda pek mümkün olamıyor. Ama bundan da vazgeçmeyeceğim.
Formülümün şah damarı her zaman söyleyeceğim gibi kitosandı ve gelecekte de göreceksiniz kitosan birçok arı ürününde kullanılmaya başlanacak. Bu sefer istedim ki dünyanın gerisinden gitmeyelim, biz dünyayı taklit etmeyelim, onlar bizim arkamızdan gelsin ve şu yakın gelecekte bunu çok şahit olacaksınız. Kitosan birçok ürüne girecek. VaroTem ismiyle dünyaya gelen kitosan, hocaların tüccarlığa soyunmasını, ticarete girmesini tamamen etik bulmadığım için, tamamen karşı olduğum için bir aileye teslim edildi. Kendi çocukları olan bir aileye, kendi çocuğu olan bu ailenin tecrübe ve güvenle bu çocuğa sahip çıkacağını düşündüm. Ama bu aile kendi öz evladıyla VaroTem adlı minik arasındaki dengeyi maalesef kuramadı ve önce can sonra canan dedi. Şimdi anlıyorum hocaların neden ilaç üretmediğini, formül üretmediğini ya da ürettiklerinde kendi işlerinin başına geçtiklerini, kendi işlerine sahip çıkma çabalarını. Ama ne oluyor? Kendi işlerinin başına geçerlerse ticarete bulaştılar diye yaftalanıyorlar. Ve formül üretmezlerse bu hocalar masa başında teorik, zaten hiçbir işten anlamıyorlar. 25 yıldır bir tane ilaç üretemediler diye yine yaftalanmaktan geri kalmıyorlar. Merak etmeyin, yine de tüccar olmaya niyetim yok. VaroTem benim formülümdür. Patenti bana ve üniversiteme aittir. Uluslararası ödülü vardır. A sınıfı dünyanın en prestijli dergisinde yayınlanmış, Apimondia'da sözlü sunum olarak sunulmuştur. VaroTem'e ne olacağını önümüzdeki sezona kadar karar vereceğim ama şu anda kendi isteğim doğrultusunda bu değer yargılarına aykırı olması nedeniyle üretimini durdurmuş bulunmaktayım. VaroTem asidik bir pH'te çözünen kitosanı içerir. Asidik pH benim parfümümde varsa o zaman kitosan onun içinde çözülür. Yani varroayı dökecek kısım asidik pH'da olması yeterli. Kitosanın işlev görmesi için de bu asidik pH'ya ihtiyaç var. O yüzden orijinal hali ve bilimsel yayını ve patenti organik asitlerleydi. Belki de Varotem'i tanıdığınız, bildiğiniz, varroayı döktüğüne dair ispat aramayacağınız bu organik asitlerle buluşturur ve organik asit versiyonuyla tekrar sizlerin hizmetine sunarım. Ama bu sefer çocuksuz bir aile bakacağım. Hatta uzun yıllar çocuğu olmamış, çocuk hasretiyle yanan, onu koruyacak, kollayacak, kendi öz çocuğu gibi sevecek bir aile bakacağım. Onu bulmaya çalışacağım. Bulamazsam ne ala. Aslı Hoca olarak sözümü tutmuş olacağım.
Arıcılarımız için 25 yıllık çabamı bir formülle sonuçlandırmış olacağım ve o formülü yayınını yaparak, patentini alarak, uluslararası platformda liderlik ederek, arıcılık sektörüne kitosanı kazandırarak bilimsel misyonumu tamamlamış olacağım. Ama bulursam ne ala. Bu nedenle gelişmeler hakkında sizleri yine bilgilendireceğim. Varroa'nın entegre bir mücadele olduğunu lütfen unutmayın. Kışı kış gibi geçirin. Güzel bir ilkbaharda bizi karşılasın temennilerimle. Kendinize iyi bakın.